Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün Azerbaycan'daydı. Karabağ Zaferi'nin beşinci yıl dönümü için orada onur konuğu olarak yer aldı. Ee, önemli bir zaferdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan orada da bir konuşma gerçekleştirdi. Önemli satır başları vardı. Yine dönüşte gazetecilerin sorularını yanıtladı. Önemli satır başları vardı. Hem iç politika hem de dış politikaya dair önemli mesajlar verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu mesajlarını konuşacağız. T R T Haber Kanal Koordinatörü Muhammed Enes Polat yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi öncelikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan orada onur konuğu olarak bulunuyordu. Bu e, gerçekten güzel bir e, ayrıntıydı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev e, zarafetini de gösterdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkürleri de vardı. Tüm bu süreç boyunca vermiş olduğu destekten ötürü. Önce buradan başlamak isteriz. Hem Türkiye'nin Azerbaycan'ın Karabağ Zaferi'ndeki desteğine e, değinmek isterseniz genel çerçeveyi nasıl yorumladınız?
Türkiye'nin Azerbaycan'a olan o Karabağ zaferindeki desteği zaten hem devletin zirvesinde hem de halk nezdinde çok net bir şekilde görülüyor. Cumhurbaşkanı Aliyev de zaten konuşmasında bunu defaatle dile getirdi. Hem bu konuşmasını hem bir önceki zafer görüşmelerinde de dile getiriyordu. Halkta da zaten bunu görmek çok rahat ve kolay oldu. Yani şunu söyleyelim, Cumhurbaşkanımızın konvoyu geçerken herkesin elinde neredeyse Türk bayrakları vardı ve bu Türk bayraklarıyla Türkiye'ye olan sevgisini gösterdi. Yani aslında orada çok net şey görüyorsunuz ki biz iki devlet tek milletiz. Yani Türkiye'nin de buradaki zaferdeki, zaferin kazanmasındaki desteğini çok net bir şekilde Azerbaycanlılar da zaten Azerbaycan Türkleri de her platformda dile getiriyorlar. Biz dediğimiz gibi yani tek devlet, iki devletiz, tek milletiz.
Hı hı.
Bunu da her yerde görmek mümkün oldu.
Hı hı. Şimdi Pakistan Başbakanı da e, oradaydı. İkili görüşmeler gerçekleştirildi. Bölgesel ve iç meselelere de e, değinildi. Öncelikle Azerbaycan özelinde konuşmak isterim. E, Kafkas'taki e, kalıcı barış için son derece ümit varız açıklaması yaptı Cumhurbaşkanı'nın tam kurmuş olduğu cümleyle. E, bununla olarak verilen mesaj neydi? Bölgesel e, kriterleri de dikkate aldığınızda.
Şimdi Pakistan Devlet Başkanı da Pakistan Devlet Başkanı zaten Cumhurbaşkanımız ayrı bir görüşme yaptı. Bunu e, zaten programımızın ilerleyen dakikalarında da ayrı bir şekilde konuşuruz ama buradaki zaten verdiği mesajlardan biri de şuydu. Az önce de söyledik. Biz Azerbaycan'la tek millet, iki devletiz. Ama bir yandan da Ermenistan'da yürütülen bir süreç var. Hı hı. Bu süreçte de zaten Türkiye desteğini ortaya koyuyor. Ermenistan'la da normalleşme süreçleri de devam ediyor. Bunu söylerken de Cumhurbaşkanımız şunun altını çizdi. Biz Azerbaycan ile senkronize şekilde Ermenistan'la normalleşme sürecini yürütüyoruz. Yani buradaki şu kelime çok önemli. Azerbaycan'la senkronize bir şekilde yürütüyoruz. Yani bir yandan da Ermenistan'da aslında ilişkilerinin normalleşmesi için de adımlar atılıyor. Hem de Ermenistan ve Azerbaycan arasında da bu barışın sağlanması konusunda da Türkiye her türlü desteğini sunuyor.
Hı hı.
Bu en baştan itibaren öyleydi. Türk dünyasına Azerbaycan, Türkiye bir devlet, iki millet mesajını zaten sürekli olarak vermişti.
Hı hı.
Bunu da ortak tarihe altın harflerle yazıldı Türk dünyasına dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Hı hı.
Sizin yorumunuz, değerlendirmeniz bundan sonraki süreç için ne olacak? Şimdi senkronize şekilde ilerleniyor evet, ama Ermenistan'la da yine Türkiye ilişkilerinde Paşinyan'ın verdiği mesajlar da dikkatle takip edildi.
Hı hı. Şimdi oradan da zaten olumlu mesajlar geliyor. Özellikle Paşinyan tarafından da olumlu mesajlar geliyor. Bu mesajları da ele aldığımız zaman da çok yakın bir zamanda umarız bölgede gerçek herkesin arzu ettiği bir istikrar olacaktır. Zaten Türkiye şu an dünyada birçok çatışma bölgesinde tarafları masaya getirip bir şekilde arabulucu rolünü üstlenip de çok önemli mesafeler kat etmiş tek ülke.
Hı hı.
Yani iki ülke birbirleriyle savaşıyor ama herkes Türkiye'yi masada görmek istiyor. Bu Rusya-Ukrayna savaşında da böyle oldu. Pakistan, Afganistan'da da aynı şekilde. Yani tarafların savaşında herkes Türkiye'yi görmek istiyor. Bu da Türkiye'nin bölgesel gücüyle beraber hem askeri gücü hem diplomatik gücü hem de yaptığı yardımlarla, yani Türkiye bir noktaya gittiği zaman e, arka planda bir şey yok. Tamamen insani yardımlarla gidiyor ya da insani duygularla hareket ediyor ki bu da zaten aslında bizim tarihimizden gelen bir şey. Yani biz bunu bugün başlamadık. Osmanlı İmparatorluğu döneminde de biz böyleydik. Şimdi de böyleyiz ve şu anda da bunu daha da fazla arttırarak devam ettiriyoruz. Bu da zaten diğer herkesin gördüğü bir noktaya geldi. Yani Türkler bir masaya geliyorsa tamamen insani duygularla geliyor. Bu da zaten bizim arabuluculuk faaliyetlerimizi kolaylaştırıyor işin açıkçası.
Hı hı. Karabağ'da bir zulüm vardı ve o zulüm sekiz Kasım itibariyle son bulmuş oldu ve son derece hızlı bir şekilde son bulmuş oldu. Bu zafer, az önce de söyledik, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da altını çize çize vurguladı. Türk dünyasının ortak tarihine altın harflerle yazıldı şeklinde. Şimdi bu süreçte Azerbaycan'a her türlü gereken destek verildi. Ee, uçak vardı e, Azerbaycan'a verilen örneğin. Mesela işte e, askeri anlamda da yardımlar gerçekleştirildi. Bununla ilgili olarak teşekkürler de iletildi yine Azerbaycan tarafından.
Zaten oradaki e, zafer yürüyüşünde de e, T B ikiler vardı. E, yine e, Akıncı e, TİHA'mız da e, gösteri yaptı, Azerbaycan semalarındaydı.
Hı hı. Ee, yine hı hı. Türk Yıldızları da bir gösteri uçuşu gerçekleştirdi.
E, Türk F on altıları da katıldı.
Aynen F on altılarla.
Evet, gösteri uçuşunda.
Şimdi Karabağ stratejik öneme de sahip bir nokta. Azerbaycan'la ikili ilişkiler evet devam edecek ama şimdi bu noktada Türkiye'ye dönüşünü de biraz sizin yorumlamanızı isteyeceğim ben. Türkiye'ye geri dönüşü nasıl olacak? Şimdi Karabağ stratejik bir nokta. Evet bir zulüm vardı. Azerbaycan yine aynı şekilde stratejik bir nokta. Bölgedeki ülkelerin birlik olup ortak hareket etmesi noktasında da oldukça önemli. Şimdi bir diğer taraftan da Pakistan'la da yine bölgesel ikili ilişkiler konuşuldu. Pakistan'la ilgili olarak yorumunuzu da almak isterim. Sonrasında şimdi Türkiye'nin Yardımları ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarına baktığımız zaman Gazze'de yine e, bölgesel konular arasında başlıklardan bir tanesiydi.
Hı.
Ama öncelikle Gazze'ye geçmeden Pakistan e, Başbakanı ile yapılan görüşmeye dair yorumunuzu rica edeceğim.
Orada da zaten e, biliyorsunuz taraflar Ankara'da, şey İstanbul'da da özür dilerim, yani Türkiye'de yine bir araya geldi. Afganistan'da, Pakistan'da teknik düzeyde de görüşmeler oluyor. Burada tabii en önemli noktalardan biri de e, bu hafta içerisinde Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve MİT Başkanı İbrahim Kalın da üçü de e, bir Pakistan'a ziyarette bulunacaklar ve bu ziyarette yine e, Pakistan ve Afganistan arasındaki sorunun çözümü için oldukça e, önemli olacak.
Evet. Şimdi Gazze konusu var. Bir diğer konuda Gazze en başından itibaren oradaki insani dramın bitmesi noktasında hem uluslararası topluma hem Birleşmiş Milletler'e zaten çağrıları var, diplomatik temasları var Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Şimdi burada da yine e, gündeme gelen konu başlıklarından bir tanesiydi Gazze. Nasıl bir etkileşim olacaktır?
Hı hı. Yani şimdi Gazze'de zaten e, taraflar bir araya geldi.
Hı hı.
Türkiye'nin arabuluculuğuyla birlikte e, imzalar atıldı. E, burada İsrail'in verdiği sözler vardı ama şu ana kadar gördüğümüz İsrail aslında bu verdiği sözleri tam olarak yerine getirmiyor.
Evet, ateşkese rağmen hala vurmaya devam ediyor.
E, hem ateşkese rağmen vurmaya devam ediyor, hem onlar günlük altı yüz tırın geçişini izin vereceklerini söylemişlerdi. E, bu altı yüz tırın da geçişine tam manasıyla izin vermiyorlar. E, Hamas kendine düşen bütün sözleri yerine getirdi. E, esirleri bıraktı. Tabii e, bu bıraktıkları, e, bıraktığı zaman İsrail tarafından da bazı e, Filistin esirler de bırakıldı. Yani aslında burada e, bir nevi İsrail dediği anlaşma e, sözünü tuttu ama diyorum burada diğerlerinden. Yani burada en önemli noktalardan biri de insani yardımların girişiydi. Yani orada e, ki zaten girecek olan yardımlarda gıdaydı, çocuk beziydi, ilaçtı. Yani en temel ihtiyaç malzemeleriydi.
Evet, en temel ihtiyaçlar.
Burada da kendisi zaten altı yüz tırı söylemişti. Yani bunu belirten de İsrail'di ama yine sözünü tutmayan da İsrail. Şimdi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da burada zaten buna dikkat çekti. Yani kendi verdikleri sözü bile bunlar e, yerine getirmiyor. Ama Türkiye'de yine oradaki yardımları bir şekilde ulaştırmak için bütün çalışmalarına e, devam ediyor. on yedinci İyilik gemimizde işte geçtiğimiz günlerde El Ariş'e ulaştı. Hatta e, T R T Haber olarak da biz de bu e, gemiyle beraber e, limana gitmiştik. Yani biz aslında yardımlarımızı stratejik olarak, çünkü bu planlama da önemlidir. Neyden ne kadar lazım? Bütün bu stratejik adımları da atarak biz yardımlarımızı ulaştırmak için elimizden geleni yapıyoruz. E, burada bir başka e, kilit nokta daha var. E, biliyorsunuz Türkiye e, bu depremlerin ardından o konutlarda hızla e, tamamlanıyor ve hak sahiplerine, yani depremzedelere teslim ediyor ve o depremzedeler içinde konteyner kentler kurulmuştu.
Evet.
Şimdi o konteynerlerde bir nevi verdikten sonra boşa çıktı. Yani depremzede vatandaşlarımız evlerine çıktıkları zaman da o konteynerler boşa çıkmıştı. Şimdi bunların...
Aslında bu husus hem bizler tarafından da merak edilen bir hususta, o kadar çok konteyner sonrasında nasıl muhafaza edilecek, nerede değerlendirilecek?
Hı hı.
Buna da bir açıklık gelmiş oldu.
Evet, yani onları da Türkiye Gazze'ye yollamak istiyor. Çünkü şimdi hem Gazze'nin şimdi ateşkes anlaşmasında bir sonraki adımda nedir? Gazze'nin yeniden inşası. Hem yeniden inşası için o konutlara ihtiyaç olacak, E, hem de önümüz kış. E, Gazze'lileri şu an e, bulundukları yer, yani Gazze'nin yüzde doksanından fazlasını maalesef İsrail yerle bir etti. Yani Gazze diye bir şehir kalmadı. Şimdi insanların çoğu derme çarpma çadırlar dediğimiz, yani çadırdan kasıt da şu, işte naylonu yapmışsın.
Hı hı.
E, altında işte battaniyelerle birazcık yağmuru engellemeye çalışıyorlar. Yani naylon, battaniye, bu şekilde koşullarda kalıyorlar. En azından onlar kalabilir.
Hatta ekiplerimiz aracılığıyla görüntüler, elde ettiğimiz görüntülerde e, İsrail askerlerinin bıraktığı araçlarda e, mutfak olarak kullandıklarını
Çok bıraktı demeyelim de orada yani Hamas tarafından etkisiz hale getirilen İsrail zırhlıları diyelim.
el getirilen.
Yani bırakıp gitmedi, onlara kalsa hiçbir şey bırakmazlar. Ne varsa sadece sömürmeye kalkarlar ama orada e, Kassam Tugaylarının İsrail tanklarını etkisiz hale getirdiği zırhlı araçları bir nevi Gazze'lilere de evet ev oldu.
Evet, maalesef orada bir şekilde yaşam koşullarını iyileştirmeye çalışıyorlar kendi çabalarıyla.
Hı hı.
Dolayısıyla bu konteynerler bir anlamda ilaç olacak kendilerine ama onlar nasıl ulaştırılacak, yardım tırlarındaki o hijyen malzemeleri bile ulaştırılamıyorken?
Hı hı. Onlar bir şekilde artık e, İsrail o kapıları açmak zorunda kalacak. Yani çünkü ortada bir anlaşma var e, ve bir şekilde de e, o yardımlar da olaya, oraya ulaşacak. E, bir şekilde biz o konteynerleri de e, ulaştıracağız.
Hı hı. Şimdi Türkiye sadece bölgesinde değil, e, pek çok ülkede yardımlarıyla, Afrika kıtasında yine yardımlarıyla adından söz ettiren bir ülke. Bu noktada Sudan'da da iç çat, e, bir iç savaş var devam eden.
Evet, maalesef.
E, orada da e, çok e, tuhaf durumlar yaşanıyor, bir insani dram yaşanıyor.
Çok büyük bir dram var e, maalesef.
Aynen. Cumhurbaşkanı Erdoğan buna da işaret etti. E, bu noktada yaptığı açıklamaları ve Türkiye'nin buradaki rolünü nasıl yorumladınız?
Şimdi e, Sudan'da çok acı görüntüler geliyor.
Evet.
Yani e, şunu söyleyelim biz izleyicilerimize, biz bunların çoğunu ekrana bile vermiyoruz.
Evet, vermiyoruz.
E, maalesef yani e, geldiği görüntüleri mümkün mertebe elemeye çalışıyoruz. Çünkü ekrana taşınabilecek bir görüntüler değiller. Ama bir şekilde de oradaki dramın da e, dünya kamuoyunun harekete geçmesi için de bizim bunları ekranlara getirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bu adımı atıyoruz. Bunu bir noktaya koyduktan sonra zaten e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bunun altını da çizdi. Yani Türkiye bu olaylara kayıtsız kalamayacağını söyledi. Ve Sudan her an Türkiye'nin kendisini nasıl el uzatacağını bekleyen bir ülke dedi. Orada yaşanan her acı, her kıyım, her dram bizim yüreğimizi parçalıyor dedi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Ki e, Türkiye'de o yüzden de e, ilk baştan beri bütün adımları attığını, bundan sonra da zaten e, her türlü adım atacağını da söyledi. Ve bunun, yani buradaki savaşın, ihtilafın çözülmesi için de en baştan beri e, iki taraflarla görüştüğünü, diplomatik olarak e, bütün çabayı e, ortaya koyduğunu ve bu tarafların, yani bu savaşın, bu soykırımın, bu acının dinmesi için de adımları attığını söyledi. E, ve bundan sonra da yine Sudan'ın huzur ve güvenliğinin sağlanması için de gayretlerimizi sürdüreceğiz dedi Sayın Cumhurbaşkanı.
E, Türkiye olarak da burada yaşananları uzaktan izleyemeyiz dedi ki bu da aslında önemli bir noktaydı. Yani az önce de konuşmamızın başında da söylemiştik ya, Türkiye dünyanın neresinde olursa olsun duyarsız kalamaz. Yani bu tarihin bize yüklediği bir misyon. Bu da biz de bu misyonu şu an için son büyük bir gayretle ve son derece güçlü bir şekilde yerine getiriyoruz.
Hı hı. Bir diğer başlık F otuz beşler ve Eurofighter'lar. Bununla ilgili olarak da satır başları vardı Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında.
Hı hı.
Bu hep merak edilen bir e, konu başlığı aslında. Ülkeler arası e, diplomatik temaslarda da yine gündeme gelen bir konuydu. Nasıl yorumladınız?
Şimdi Eurofighter'larla ilgili biliyorsunuz anlaşmalar imzaladı ve süreç son derece de olumlu gidiyor. Burada yani hem sıfır alımı var hem de Katar ve Umman'dan da ikinci el, ama şimdi bu ikinci el deyince de yanlış anlaşılmasın, o uçaklar eski değil. Bir iki senelik uçaklar, yani aslında onlar da sıfır denebilir. Bu şekilde bir e, alım var, e, alım söz konusu. E, zaten aslında bir yandan e, bizim kendi milli e, ve yerli savunma sanayimizde e, devam ediyor. Yani Kaan'la ilgili çalışmalar zaten devam ediyor. E, yine Kızıl Elma e, son derece baş testleri tamamlamak üzere bu yılın sonunda ya da iki bin yirmi altının ilk e, aylarında zaten envantere girecek.
Hı hı.
E, diğer taraftan Anka üç yine aynı şekilde e, test çalışmaları son derece e, hızlı bir şekilde devam ediyor. Ama <clears throat> bu zamana kadar aslında Türkiye'nin biraz da e, hava kuvvetlerinin işte bir e, en azından hem e, Kaan'ın devreye girene kadar hem de az önce söylediğimiz gibi Kızıl Elma'nın e, envantere girene kadar bir süre içinde bizim e, bir çeşit e, ithal yollarla bu sorunu çözmemiz lazımdı. Yani sorun değil mi? Bunu çözmemiz lazımdı.
Hı hı.
Daha da güçlendirmemiz lazımdı. Çünkü bölgenin durumu ortada. Yani e, Türkiye haritasını göz önüne aldığımız zaman hemen her tarafta bir sıcak çatışmanın ortasındayız.
Hı hı.
Hem bu çatışmaların ortasındayız hem e, arabuluculuk e, rollerimiz devam ediyor. Yani bizim bu bölgede çok ama çok güçlü bir orduya sahip olmamız lazım.
Başka ülkelerde e, bu bölgeyi kızıştırmaya da devam ediyor. Hatta Kıbrıs'ta daha yeni silah ambargosu, Güney Kıbrıs'a yönelik ambargonun kaldırılması vesaire.
Mesela e, oraya evet İsrail e, hava savunma sistemleri e, getirdi, yerleştirmeye başladı. Yani aslında bölgenin bu coğrafyada bizim güçlü olmaktan başka hiçbir şansımız yok. Ve hava kuvvetlerindeki e, bu adımlarımız devam ederken ithal yollardan da güçlenmeye devam ediyoruz. O yüzden bu da çok önemli bir e, unsurdu.
Hı hı.
E, Sayın Cumhurbaşkanı da zaten bunlara dikkat çekti. Yani e, Eurofighter konusundaki e, adımların olumlu gittiğini, ama biz Eurofighter'lar devam ederken bir yandan da Amerika Birleşik Devletleri ile hem F on altı hem F otuz beş e, alım görüşmelerimiz var. Bunların da yine olumlu devam ettiğini söyledi Sayın Cumhurbaşkanı ve belki de yakın bir zamanda buradan da daha güzel neticelerin gelebileceğini söyleyebiliriz.
Trump yönetimiyle bu süreç daha hızlı ilerler mi size göre?
Ya şöyle, Trump'ın bu konuda zaten sözleri vardı. Umarız ki Trump da bu sözlerini tutar ve olumlu bir şekilde neticelenir. Çünkü şu var, yani F otuz beşleri diyelim bize vermediler. Zaten biz e, Kaan uçmak üzere, yani az kaldı. Geçenlerde Murat Ayasar radarıyla zaten e, çok önemli bir gelişmeydi. Yani yerli e, füzemizi ateşledik. Zaten bu tip e, hava platformlarında en önemli noktalardan biri de bu elektronik bileşimlerdir. Yani uçağı sadece uçurmak, ses hızında uçurmak çok çok büyük bir iştir ama e, bu sistemleri, yani elektronik harp kabiliyeti olsun, radar sistemlerini yapabilmek ve bu radar sistemleriyle kendi yaptığınız füzeleri ateşleyip hedefi vurabilmek, o da zaten bambaşka bir seviyedir.
Hı hı. Hı hı.
Ama az önce de söylediğim gibi yani bir süre için bizim bu e, açığı e, demeyelim de gücümüzü arttırmamız lazım. Kaan e, devreye girene kadar, Kızıl Elma az önce söyledik zaten, e, iki bin yirmi altının e, ilk yarısında, iki bin yirmi altı yılı içerisinde zaten envantere girecek ama bu zaman zarfında bizim e, hava kuvvetlerindeki e, gücümüzü İtalyanlardan da arttırmamız gerekiyor ki bunu da zaten az önce söyledik, Eurofighter'daki imzalarla beraber arttırmış olduk. E, F on altı ve F otuz beşlerde de şu an için süreç olumlu işliyor diyebiliriz. Onlarda da sonuç olumlu neticelendiği zaman büyük bir önemi, başarı imza atmış olacağız.
Hı hı. Bir diğer husus terörsüz Türkiye, Cumhur İttifakı oldukça önemli. Bahçeli Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmesi ne zaman gerçekleşir? Bununla ilgili ne söylersiniz?
Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız ve e, Devlet Bahçeli Bey'in de zaten e, görüşmeleri devam ediyor kendi aralarında da. E, bu görüşmede ne zaman olacak? Çünkü yakında bir görüşme var mı diye sorulduğu zaman bu hafta için, yani önümüzdeki pazartesi Ankara'da olacağını söyledi Sayın Cumhurbaşkanı ve e, Devlet Bey ile görüşeceğini, e, ya kendisini ağırlayacağını ya da Sayın Cumhurbaşkanı'nın Sayın Devlet Bahçeli ziyaret edeceğini söyledi.
Hı hı.
Yani bu hafta içinde iki liderin görüşmesini bekliyoruz ve şunu da belirtti. Yani zaten bunu her platformda hem Sayın Bahçeli hem Sayın Erdoğan da sık sık söylediler. Yani Cumhur İttifakı'nda herhangi bir görüş ayrılığı, bir çatlak kesinlikle yok. Kesinlikle böyle bir şey de söz konusu değil. Görüşmeler, temaslar zaten devam ediyor ve bu hafta içinde de iki lider bir görüşme gerçekleştirecek.
Şimdi peki muhalefet tarafına gidelim. Özgür Özel'in e, açıklamaları da e, var. Şimdi C H P'nin kendi iç karışıklığı var. Bununla ilgili olarak da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da zaten e, değerlendirmeleri olmuştu. Yaptığı açıklamaları, gazetecilerin sorularına verdiği yanıtları nasıl yorumladınız?
Ya orada e, özellikle e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in e, yaptığı bu e, ifadeleri e, soruldu orada Cumhurbaşkanı e, Erdoğan'a.
Hı hı.
E, orada e, şunu söyledi e, Cumhurbaşkanı, kesinlikle zaten o seviyeye ben inmeyeceğim dedi.
Hı hı.
Yani ben bununla ilgili herhangi bir açıklamada e, cevap niteliğinde söylemedi. Sadece şunu söyledi. Özgür Özel'e açtığı tazminat davasından bahsetti. Daha önce kazandığı tazminat davalarında hep vakıflara ve S T K'lara bağışladığını söyledi.
İnşallah buradan da gelecek olan parayı dedi yine e, vakıflara e, vereceğiz dedi.
Şimdi aile yılı teması e, var. E, aile yılı teması kapsamında da yapılan çalışmalar da var. Bununla ilgili olarak hazırlanan kamu spotları var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu da soruldu. Açıklaması da e, vardı. Aile yılı ile ilgili olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yorumunu nasıl değerlendirdiniz?
Ya e, Sayın Cumhurbaşkanı aile yılına çok, aile e, bir, aile birimine çok önem veriyor. Yani e, bunun aslında sebebi şu: güçlü bir aileniz varsa geleceğiniz vardır. Eğer aile yoksa, yani e, bunu saatlerce, günlerce konuşabiliriz ailenin ne kadar önemli olduğunu. Ve kasıtlı olarak yani net bir şekilde bazı tara- yerler tarafından aile baltalanmak isteniyor. İşte evlenmeye ne gerek var, işte çocuk sahibi olmaya ne gerek var. Bunları hep fark ederseniz sosyal medyada kasıtlı olarak yani aileyi çökerterek aslında bir milleti çökertilmesi isteniyor. L G B T dediğimiz sapkınlık zaten aynı şekilde. Yani
Cinsiyetsizleştirme ile ilgili olarak rahatsızlığını defalarca kez dile getiriyor Cumhurbaşkanı Erdoğan.
ya tabii yani böyle bir şey yok yani bir kalkıp da kasıtlı olarak yani bir şekilde bir empoze ediliyor yani insanlara cinsiyetini seçersin şu bu. Ee, Aslında burada amaç şu: aile birimini baltalamak, e, aile kurumunun yani bir milletin e, temeline dinamit koyup patlatmaya benziyor bu.
Hı hı.
Cumhurbaşkanımız e, Recep Tayyip Erdoğan da zaten bunu da defalarca söylemişti ki bu son dönüşünde de aynı şeyi söyledi.
Hı hı.
Buna asla izin vermeyeceğiz dedi.
Aslında belki şurada da bir e, ayrım yapmak lazım.
Veremeyiz.
Bunu bir e, hani nefret söylemi olarak algılamaktan ziyade cinsiz, cinsiyetsizleştirmeye tepki olarak yorumlamak lazım.
Bunun e, tabii yani buradaki
Çünkü doğuştan gelen durumları olan e, ekstrem ki, e, durumlar da olabilir.
çok o çok çok o çok çok ekstrem bir durum yani o çok çok e, ekstrem bir durum yani o bir e, dediğiniz gibi yani normal olarak değil, çok ekstrem, sıra dışı bir durumdur. Ama onun dışında bazı şeyler kasıtlı olarak yapılıyor. İşte az önce de söyledik yani şimdi Türkiye nüfus e, artış hızı bir nokta yedilere kadar düştü.
Evet, TÜİK verilerine göre.
E, tabii bu ne demek? Nüfus artış hızının eğer sizin azalmaya başlarsa bunun bir sürü ekonomik, bir sürü sosyolojik problemleri de beraberine getirecek. Yani bu asla düşünülebilir ya da kabul edilebilir bir nokta değil. Yani belli bir şeyden sonra ne insanların ileride bir emeklilik hayatı söz konusu olabilecek, ne herhangi bir kalkınma söz konusu olabilecek, ne bir gelişmişlikten bahsedebileceğiz. Yani bu da çok önemli bir nokta.
Hı hı.
Bu nüfus artış hızının da tekrar Cumhurbaşkanı söyledi. Şimdi herkes daha iyi anlamaya başladı. Ben neden en az üç çocuk diyorum dediğini, yani neden dört değil, neden beş değil, hatta bunları da söyledi Cumhurbaşkanı ve aile yılında burada da önemine bahsetti ve yani L G B T gibi sapkın anlayışlarla da asla taviz verilmeyeceğini de söyledi.
Hı hı. Peki, eklemek istedikleriniz var mıdır?
Çok teşekkür ederim. Ee, az önce de söylediğimiz gibi yani e, Türkiye, Azerbaycan'da bir kere daha gördük ki Türk dünyası çok büyük, çok güçlü. Ee, Türkiye, Türkiye'den daha büyük.
Çok teşekkür ediyorum ee, Sayın Pulat, değerli katkınız için.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.